Merhaba arkadaşlar. Size e, işinize yarayacak beş ipucu göstereceğim. Hemen birincisiyle başlayalım. İlk önce arkadaşlar, örneğin burada bir ender sandığımız var, ancak diğeri de burada diyelim. Ama buraya gidemiyoruz, yani çok uzak. Ama buradaki, yani elimizdeki şeyini ona vermek istiyoruz. Hemen ender sandığının içine koyarak buna ve buna verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi olmuş. Tekrar yapalım. Gördüğünüz gibi olmuş. Elimizde bir şey var. Bakın. Hadi bakın. Elimizdekini koyuyoruz. Karşıya gidiyoruz ve alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, hemen şuradan şey yapayım. Diyelim bu camdan geçmek istiyoruz. E, ama karşı tarafa kadar zıplayamıyoruz. Bir ender incisini atarak olmadı. Bir dakika. Pardon arkadaşlar. Bunu yanlış yapmışım. Hemen şuraya şey koyayım, ince cam. Böyle ama zıplayamıyoruz. Hemen şu sıfır alalım. Ata, atarız. Atarız. Hay atarız. Atarız. Atamayız arkadaşlar. Neyse. Ama normalde attıktan sonra böyle geçeriz. Yani üstüne atın. Azıcık canımız fullensin. Üstüne atıp geçebilirsiniz. Veyahut da zıplayıp geçebilirsiniz bu tarafa arkadaşlar. Ben yapamadım ama atınca geçiyorsunuz. Daha sonra e, bize bir cam lazım olacak. Hemen alalım. Kalın cam tabii ki. Arkadaşlar diyelim madendeyiz ama burası full, yani karşıya geçebilecek bir yol yok. Hemen camı koyarak altında ne olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere elmas varmış. Kırın ve alın. Gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Kırın ve alın. Daha sonra balık nasıl tutulur? Bir oltaya hemen atarsınız. Hemen göstereyim. Böyle. Bu tabii ki de gelecektir arkadaşlar. Ve daha sonra size bir şey göstereceğim. Örneğin P V P kapışıyorsunuz. Ve diyelim böylesiniz. Yani böyle bir zırhınız var. Okunuz var. Bir de çakmağınız var. Hemen göstereyim arkadaşlar nasıl kapışacağınızı. Şurada G M mode sıfır yapalım. Bir tane yeterlidir. Vurun. O bize gelirken yakın arkadaşlar. Vurup öldürebilirsiniz. Daha sonra vurun. O gelirken yakın. Yakın. Sonra vur sağ tık. Vur sağ tık. Öyle daha rahatlıkla alabilirsiniz. Ama bu çok kolay derseniz hemen yeniden yapalım. Ee, bu sefer ben şuradan ayarla. Kolay diyelim. Bir yapalım. Hemen buradan e, bir tane zombi alalım. Ama zombiye de ne yapalım? Zırh verelim. Evet, gördüğünüz üzere bu aldı. Hemen şu diğerlerini öldürelim. Evet, bununla kapışacağız arkadaşlar. Hemen şuradan. Genelde sıfır yapalım. Bu geliyor. Vur sağ tık. Vur sağ tık yaparsanız arkadaşlar. Yakın. Geliyor. Vur sağ tık. Vur sağ tık. Yakın. Geliyor. Vur sağ tık. Vur sağ tık. Vur sağ tık yaparsanız ölecektir bir zaman sonra. Gördüğünüz üzere öldü ve eşyaları bize kaldı. Hemen giyersiniz. Hocam bir çık git. Barış yapalım. Bir time set sıfır. Ee, Bir gelincik, meşale. Arkadaşlar diyelim çok uzun bir kum var. Bunu toplamak istiyorsunuz. Hemen kır sağ tık yaparsanız, meşaleyi koyarsanız tüm kumlar size geldi. Aynı şekilde kır sağ tık. Bakın bu bununla bile gerçekleşebilir. Daha sonra ne gösterelim? Ee, arkadaşlar bir altın elma değil, bir altın elma bir altın havuçtan daha güçlüdür. Çünkü altın elma yediğimiz zaman emiş gücüne ve yeniden güçlenmeye sahip oluruz. Ancak altın elmada böyle bir şey yok. Altın havuçta böyle bir şey yok arkadaşlar. Pusula e, doğduğunuz yeri gösterir arkadaşlar. Ama P V P'de ise nerede adam olduğunu gösterir. Ayrıca bir koyu meşe fidanı ve bir kemik tozu. Bu fidanı hemen büyütmek istiyorsanız kemik tozunu basın. Ama ayrıca kemik tozunu yerlere koyarsanız böyle etrafı güzelleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kendimize boş bir alan yaptık. Arena gibi oynayın, eğlenin. Bir blaze atışalım arkadaşlar. Hemen bir blaze alalım. Ayarla. Kolay diyeyim. Blaze'i koyayım şöyle. üç tane blaze. Blaze'ler arkadaşlar oktan daha çok kar topundan canı azalır.
Şöyle o böyle konuşurken ses kaydını alacaksın.
Bakın.
Sonra size vereceksin.
Ama okla daha sinirlenirler. Arkadaşlar bunu ne kadar çok öldürürseniz öldürün. Taramalı tüfek gibi sadece basın bırakın, basın bırakın.
Evet arkadaşlar, ayrıca size e, hemen şey göstereyim. Diyelim bir tane ok atmak istiyoruz ama çok hızlı, böyle hiç durmadan. Hemen göstereyim nasıl yapacağınızı. Bir taşı koyun. Bir kızıltaş meşalesi. Bunu çekin. Şurada. Yenileyici. Sonra alın. Böyle. Hemen şurada. Şöyle bir tane daha. Ve burada devre kendini yenileyecektir arkadaşlar. Hızlı hızlı yeniliyor. Hemen şuradan arkadaşlar bir ok alalım. altmış dört tane. Buradan çekin bunu. Bunu koyun. Hiç durmadan atıyor arkadaşlar. Böyle kendinizi geliştirebilirsiniz yani oklardan kaçmak için. Bunun gibi. Daha sonra e, canınız çok sıkıldı. Assassin's Creed'e bağlayın. Örneğin hemen göstereyim. Şöyle. Buradan da böyle. Buradan bunu atladık. Peki bunu nasıl atlayacağız? Hemen böyle zıplarsınız sarmaşıktan. Burada zıplarsınız. İniyorsunuz, hem yapamadım. Aşağı düşüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane sarmaşıkla yavaşlayabilirsiniz.
Göstereyim. Çok yüksekteyiz ama nasıl ineceğiz? Elimizde bir tane var. Atlayın aşağı. Yapın bir tane, yavaşça inin arkadaşlar. Hemen Game Mode sıfır alıp göstereyim. sıfır. Gördüğünüz gibi böyle aşağı atlıyoruz. Gördüğünüz gibi bunu koyduğumuz için bu kadar yükseklikten aşağı daha yavaş bir şekilde indik. Ama normalde hemen göstereyim. Canımız full, aşağı atlarsak gene böyleyiz. Arkadaşlar bir de çok yüksek bir yerdesiniz gene. Elinizde bir kova su var. Ne yapacaksınız? Bunu böyle koyup hızlı bir şekilde inebilirsiniz. Ama yüksek bir yere çıkmak istiyorsunuz. Alırsınız koyarsınız, alırsınız koyarsınız, çıkarsınız. Böyle. Hemen onu da göstereyim. Şuradan bir tane orman ağacı alalım. Bir şey olmayacak zaten. Ee, ama şuradan göstereyim. Bu kadar. Yüksek bir yere çıkmak istiyorsunuz. Koyun, alın, al, koy, al, lan, al koy, alıp koyun, alıp koyun, alıp koya çıkarsınız.
Gördüğünüz üzere bayağı bir yukarı çıkmışız. Arkadaşlar ne kadar yüksekten olursa olsun suya atlarsanız hiçbir şey olmaz. Hemen göstereyim. Şuradan hemen Game Mode sıfır. Ne kadar yüksekten atla, aşağı atlarsanız atlayın. Suya indiğiniz zaman canınızda hiçbir şey olmaz. Ayrıca Game Mode'dayken lavda canınız gitmez çünkü Game Mode'dasınız. <laughs> Gördüğünüz gibi dünyanın altındayız. Arkadaşlar bir eşyanız var ama bundan nasıl kurtulacaksınız? Lava atarsanız o git gider. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi ne olursa olsun öldük. Yani aşağıda bir şey olmadığı için öldük. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.